Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda CodeIgniter 4'te View Parser sisteminden bahsedeceğiz. Ne işe yarar ve nasıl kullanırız bundan bahsedeceğiz. Viewparser bizim View katmanımızı sözde değişkenlerle kullanmamıza imkan sağlayan bir yöntem. Yani sözde değişken nedir? Şundan bahsedelim. Bizim View'de biz controller'dan gelen dataları kullanırken PHP echo diyerek değişkenini yazıyorduk. Ama viewparser metodunu kullanırsak PHP taglarını açmayıp buraya sadece süslü parantezleri içerisinde değişkenimizin adını yazarak çağırabiliyoruz. Buna Laravel kullanan veya Laravel tecrübesi olan arkadaşlar buna hemen hemen aşina olabilirler. Şimdi Controllers frontend controller'ımıza geldik. Burada bir tane page.php diye bir controller ayağa kaldıralım. Dijo page. Süper. Frontend namespace'i burada app controllers base controller. Süper. Bu da contact olsun. Echo iletişim sayfasına hoş geldiniz dedik. Şimdi buna bir de router ayarlayalım. Route ayarlayalım. Kullanıcı geldiği zaman bu controller'a erişebilsin. Şunu kopyalayalım. Nerede? Page class'ında contact metodu frontend içerisinde nasıl erişecek? İletişim derse erişecek. Bakalım olacak mı? İletişim. İletişim sayfasına hoş geldiniz dedi. Artık router'la işimiz kalmadı. Bir de buna frontend view'inde bir view oluşturalım. Ya da şöyle yapabiliriz. Şunu page diye bir klasör oluşturalım. Contact. Çok güzel. Burada bu view'i çağıralım. Return view. Artık view çağırmayı bildiğiniz için bunu anlatmıyorum. Buraya da hızlı bir şekilde şuradan copy paste yapalım arkadaşlar. Bir şemamız oluşacak.
Süper. Controller'ımız tamam. View'imiz de tamam. Bir sayfamıza bakalım. Güzel. Mis. Şimdi başlayalım View Parser'a. Şimdi arkadaşlar, View Parser kullanmak için config service namespace'inden parser class'ını dahil etmemiz gerekiyor. Yani isterseniz bunu kullanın, isterseniz bunu kullanın, fark etmiyor. Şöyle başlayabiliriz. Parser eşittir ters slash config ters slash services 2 nokta parser. Süper. Şimdi bizim parser diye bir class'ımız var artık elimizde. Bunu kullanarak view'imizi parse edeceğiz ve bu view'e data göndereceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Echo dollar parser diyoruz. Bu parser class'ının bir set data isimli bir metodu var. Yani bizim view'imize data gönderdiğimiz metot. İkinci bir de render metodu var. Bu da render etmek istediğimiz view. Yani şurası. Artık bir view kullanmıyoruz. Çünkü render edeceğiz. Gelelim buraya. Bakalım sitemize sayfamız render olacak mı? Süper. Bu set data'ya yine view'deki gibi array olmak şartıyla data gönderebiliriz. Data eşittir bastık diyelim. İletişim sayfası. Set data'ya da datayı verelim. Contact view'imizi açtık. Bakalım. Çok güzel. Biz eskiden hatırlarsanız view'de PHP echo bastık diyerek bunu çağırabiliyorduk. Böyle yaptığımız zaman parser yönteminde direkt PHP taglarını ekrana basıyor. PHP parser yani view parser kullanırsak PHP tagları kullanamıyoruz. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Zaten dokümantasyonda da söylüyor. Süslü parantez. Süslü parantez açıp süslü parantez kapatıyoruz. Doğrudur. Evet. Şuraya gelelim. Süslü parantez bastık diyelim. Web sayfamızda sayfamızı bir yenileyelim bakalım oluyor. Görmüş olduğunuz gibi süslü parantezler içerisinde başlık yazdığımız zaman bizim için data değişkenimiz içerisindeki başlığı buraya yazdı. Yani biz PHP taglarını atmadık. Süslü parantezlerle bu işi halletmiş olduk. Şimdi içerik yazalım.
Lorem ipsum. Bu sefer doğru söyledim. Lorem ipsum bulalım buraya. Virgül adres. Kartal İstanbul. Datamızı gönderdik. Buraya içerik diyeceğiz. Süslü parantezler diyoruz. İçerik. Buraya da ne diyoruz arkadaşlar? Adres. Sayfamıza bir daha bakalım. Süper. Görmüş olduğunuz gibi viewparser metoduyla sayfamızı render ettik. Daha basit bir şekilde. Şimdi viewparser'ın diğer parametrelerine, metotlarına bakalım. Neler yapabiliyormuşuz. Mesela diyor ki yorum satır için sharp işareti koyabilirsiniz diyor. Yani şöyle ben buraya bir değişken adı yazdım fakat daha sonrasında bunu kullanmak istemedim. Şunu yazmam. Bu benim orayı yorum satırı haline getirmek istediğimi belirtiyormuş. Burası yorum satırı oldu ve hiç gelmedi bile gördüğünüz gibi. Direkt PHP servis direkt orayı sildi. Evet, bir de şu var. Cache'leme, yani ön belleğe almak için yine View'deki gibi View'de ne yapıyorduk arkadaşlar? Şuraya örneği yazalım. View'de View deyip ilk parametre olarak View'in yolunu veriyorduk. İkinci parametre olarak array olarak datalarımızı veriyorduk. Üçüncü parametrede opsiyonlarımızı belirleyip buraya cache veriyorduk. Cache'i de belirleyebiliyorduk. Burada da ikinci parametremiz cache'i burada belirleyebiliyoruz. Yani cache yine bildiğiniz aynısı, hiçbir değişiklik yok. Cache integer türünden saniye cinsinden değeri veriyoruz. Altında da arkadaşlar cache name diyerek bu cache sistemin adını belirleyebiliyoruz. Bu şekilde cache'leme mekanizmasını da kullanabilirsiniz. Diğer taraftan ikinci bir örnekle konumuza devam edeceğiz. <coughs> Şimdi ikinci konumuz, ikinci örneğimiz şu şekilde arkadaşlar. Burayı kapattık, burayı atladık, burayı tamamladık. Sayfamıza tekrar bir bakalım. Çok da güzel çalışıyor. Şimdi bizim bir yöneticimiz var. Bu yöneticimiz yönetim panelinden kullanıcılara göndermek istediği SMS şemaları olduğunu varsayalım. Yani önceden şablonları ayarlıyor ve bu şablonları seçerek kullanıcılara mesaj atıyor. Şöyle yapalım. Backend Controllers Backend klasörü içerisinde bir tane send.php controller'ı oluşturalım. Bakın buraya backend diyorum. Buraya da Base controller. Her şey yolunda. SMS diyelim buna da. Bunun içinde bir tane route oluşturalım. Route'umuz controller içerisinde şöyle bir grup yapalım. Send olsun. SMS. Burada herhangi bir data olmasın. Süper. Bakalım admin send. Aa, bir dakika. Evet, send SMS. Güzel. Boş sayfa geldi. Çünkü buranın içi boş. Router'ımız tamamdır. Bunu kapatıyoruz. Echo SMS gönderildi. Bakalım ekrana basacak mı? Nokta virgül. Süper. Bunun için View ayarlamayacağız. Çünkü bu örneğimizde View'e ihtiyacımız yok. Çünkü şöyle, yönetici yönetim panelinden şablonlarını oluşturuyor ve yine yönetim panelinden bir butona basarak bu şablonu kullanarak kullanıcıya mesaj attığını düşünüyoruz. Böyle bir şey yapacağız. Şimdi gelelim dokümantasyonumuza. Dokümantasyonumuzda bu render metodunun diğer bir türü olan render string metodu var. Bu render string metodu arkadaşlar bizim süslü parantezler bile olsa içerisinde bunu parse etmeyip direkt olduğu gibi kullanıyor. Bakın şöyle anlatalım size. Yine ne yapıyorduk? Parser diyorduk. Config services parser. Bu şekilde. Şimdi parser echo dollar parser set data. Oo, hepsi birbirine girdi. Render string. Şimdi arkadaşlar biz parser yöntemimizi aldık ve bu parser yöntemimize kullanıcıya SMS göndermeyecek. Çünkü kullanıcı dataları lazım ve de order ID'si lazım. Orada bir data belirleyelim kendimize. Data şöyle yapalım. Adı hadi olsun. Mehmet. Soyadı kısa uçak olsun. Uçakla soy isim artık. Telefon Adres. <clears throat> Evet. Ne olabilir? Sipariş ID olsun. Böyle burayı çoğaltacağız. Sipariş tutar. Başka ne olabilir? Kargo. Başka. Tarih. Evet, sipariş tarihi diyelim. Kargo tarihi olsun bir de. Süper, bakın şimdi. 2020 olsun. Neyse. Şimdi arkadaşlar biz önceden belirlemiş olduğumuz bir datalar var. Biz bu dataları set data'ya veriyoruz. Dolar data. Ve yöneticiden, yönetim panelinden bizim için bir SMS şablonu ayarlamasını istedik ve bunu yönetim panelinden aldığımızı düşünelim. Aynen şu şekilde. Yönetici yönetim panelinden bir tane input alanına yazdı. Dedi ki bir adı olsun, adıyla başlasın. Şöyle olsun. Sayın boşluk adı boşluk soyadı boşluk siparişiniz devam edelim. Sipariş tarih şöyle diyelim. Tarihinde vermiş olduğunuz siparişiniz kargo firması ile tarihinde kargoya verilmiştir. Bakın, yönetici yönetim panelinde bu şablonu string olarak yazdı. Siz de bunu veri tabanına kaydettiniz ve bu SMS bölümünde de şablonu okuyup kullanıcıya mesaj olarak göndereceksiniz. Şuranın da mesaj atma metodu olduğunu varsayalım. Bir bakalım nasıl bir şey ortaya çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, benim için yönetim panelinden gelen parser edilmiş haliyle yönetim panelinden gelen string'e benim belirlemiş olduğum, daha doğrusu yine veri tabanından gelen dataları yerleştirerek bir tane string oluşturdu. Yani bu string'i mail'e de atabilirsiniz, SMS de atabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. <coughs> Yönetici yönetim panelinden birden fazla şablon oluşturabilir, şablon seçebilir ve burada data içerisindeki elemanları kullanarak buraya yerleştirebilir. Kendisi yerleştirebilir. Sizin yönetim panelinin alanında hangilerini kullanabileceğini söylemeniz gerekiyor tabii ki önceden. Yönetici bunları bilmesi gerekiyor ki süslü parantez içerisine koyabilsin. Örneğimiz de buydu. Viewparser kullanımı bu şekilde. İnşallah anlaşılır olmuştur. Teşekkür ederim. İyi günlerde kullanın.